Hamurumuzu alıyoruz beze yaptığımız yerden. Orası alçak olduğu için yapması zor oluyor. Bu tezgah üstünde yapıyorum ben. Ters çeviriyoruz hamurumuzu. Unla şey yapıp açmaya çalışıyoruz böyle. Fazla koyu değil hamurumuz. Fazla da cıvık değil. Açması kolay yani. Zor bir şey değil. Böyle açıyoruz. Tavamızın büyüklüğüne göre. Benim tavam fazla büyük de değil, küçük de değil, normal. Bu kadar şey yeter.
Bu boyut iyi arkadaşlar. Dediğim gibi biz hiç bekletmedik havaların sıcak olmasından kaynaklı. Çünkü bezelerimiz hemen şekil değiştirmeye başlıyor ve birbirlerine yapışıyorlar aralarında. Sofranın büyüklüğünden kaynaklı çok mesafede olmadığı için o görüntüyü istemiyoruz. Hamur çok beklediği zaman cıvık bir hal oluyor. Dediğim gibi bezelerinizi açtıktan sonra hemen ekmek boyutuna getirmeye başlayabilirsiniz. Bu şekilde açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında bu yaptığımız, açtığımız hamuru hemen tavamıza koyuyoruz. Tavamızda ise pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü ve kokusu var. Hani biz apartmanda yaşıyoruz. Pişirdiğimiz zaman genelde komşularımız diyor ki apartmanı mükemmel bir ekmek kokusu sardı. Kesinlikle tavsiye ederiz. Mutlaka deneyin. Hem bütçeniz de iyi hem de ne yediğinizi biliyorsunuz. Kendi yaptığınız şeyi yemek insana daha ayrı bir mutluluk veriyor.